Ee, diğer bir konu başlığımız kriyoterapi.
Evet. Yani soğuk terapisi, e, eskiden sadece sporcuların yaptığı, eskiden televizyonlarda izlediğimiz zaman hay vay falan deyip Finlandiya'da işte insanlar saunaya giriyormuş, sonra koşarak
Evet.
buzlarla kaplı gölünü kırıp suyun içine giriyorlarmış ya da Rusya'da falan, evet.
Ciddi bir şok.
Anlaşılan o ki bu hormezis'in bir parçası.
Evet, hormezis.
Neydi hormezis? Konfor alanınızın dışına çıkın.
Dışına çıkmak, vücudu uyarmak.
Geçen gün Instagram'da ben bir paylaşım yaptım. Rahatınızı bozmazsanız rahat sizi bozar.
Evet.
Bunu unutmayın. Tekrar söylüyorum.
<laughs> Çok güzel.
Rahatınızı bozmazsanız rahat sizi bozar. Rahatın sizi bozmasını önlemek istiyorsanız konfor alanınızın dışına çıkın. Vücudunuzu konforsuz tutma antrenmanları yaptırın. Kriyoterapi bunlardan birisi. Hı hı. Yani so, yani hava soğuk yürüyemiyorum. Kardeşim kalın giyin yürü. Biraz da üşüyerek yürü. Biraz üşüyerek uyu. Ama o üşütme kavramı hastalık olacak düzeyde üşümesin. Bizim kavramımız yine duruyor.
Değil tabii. O, o önemli.
Kriyoterapi özellikle wellness merkezlerinde çok yoğun uygulanan bir şey. Ama sen mesela yapıyorsun benzerini. Ne dedin geçen programlarda?
Evet.
Sıcak duştan sonra soğuk duş alıyorum.
Evet hocam, onu yap. Önce ayaklarımdan başladım, şimdi artık böyle ensemden akıtmaya başladım artık.
Evet. Enseden başlıyorsunuz. Doğru.
Gitgide de süreyi uzatmaya gayret ediyorum açıkçası.
Doğru yoldasınız.
Ee, diğer bir konu başlığımız rejeneratif tıp. Nedir rejeneratif tıp?
Büyüyecek. Büyüyecek çünkü toplum yaşlandıkça biraz önce anlattığım bir sürü alanda yaşlılara yönelik tıbbi gelişmeler çoğalıyor.
Büyüyecek diyorsunuz.
Ne, bunlardan birisi de rejeneratif tıp. Acaba ben yaşlının yaşlanan e, organlarını mesela üç D sistemiyle yeni organ üretilip takılması konuşulmaya başlandı insanlara.
Müthiş.
Yaşlanan organlarını değiştirebilir miyim? Yaşlanan hücrelerine yeni bir takım büyüme faktörleri vererek o hücreleri gençleştirebilir miyim?
Mümkün olabilir mi böyle bir şey? Ne güzel.
Tabii ki mümkün olabiliyor. Yani şimdi kök hücre tedavisi diye konuştuğumuz tedavilerin çoğu tabii şaklabanlık, <laughs> bana göre yalan dolan para kazanma yöntemi ama doğru tarafı var.
Evet.
Yani kök hücrelerin içindeki büyüme faktörlerinin, gençleştirme faktörlerinin iyi izole, iyi izole edilmesi halinde, yani o bizim e, çok önemsediğimiz böyle büyüme e, kök hücrelerin e, parçalanmasıyla elde edeceğiniz süzüntünün e, hep, e, ek, eksozom diyoruz o süzüntüye biz.
Evet.
İçinde D N A parçaları, R N A parçaları, lizozomal enzimler, bir sürü faktörler var. Onları doğru bir şekilde bedenimize daha henüz netleşmiş değil. Nasıl sokabileceğimizi öğrenirsek işte rejeneratif tıp o.
Hmm.
Yani yenileyici tıp.
Yenileyici tıp.
Yaşlananı yenisiyle değiştirmek ya da yaşlananın yenilenmesine yardımcı olacak süreçleri devreye sokmak. Rejeneratif tıp dediğimiz tıp aslında özetle böyle bir tıp.
Evet. Evet, daha çok konuşacağımız bir konu da bu olacak diyorsunuz.
Büyüyecek o alan. Büyüyecek. Evet.
Peki mix pilates konuşacağız diyoruz.
Evet.
Ee, biraz açıklar mısınız lütfen? Nasıl olacak Mix Pilates'in geleceği nokta?
Pilates e, gerçekten çok önemli bir egzersiz alanı ama benim faydasını en çok gördüğüm şey insanları egzersize yönlendirmede Pilates çok etkili. Çünkü bir yere üye olmak oraya devamlı gitme alışkanlığını getiriyor. O devamlı gitme alışkanlığı önceden parasını <laughs> ödediğiniz zaman süreklilik halinde size egzersiz haftada iki gün, üç gün kazandırıyor.
Evet.
Bu iki gün, üç gün egzersiz yetmez. Ben hep şunu söylerim. Pilates egzersiz sistematiğinde side order'dır. Yani tabağınızda önce bir köfteniz olacak, yanına biraz haşlanmış patates koyabilirsiniz. Egzersiz, e, pilates garnitürdür.
Garnitür gibi. Evet.
Ama garnitürü ana yemeğe çevirmek istiyorsanız reformer pilatesle, daha uzun süreli pilatesle, daha eğitimli pilatesle, mix pilates dediğimiz pilates o. Yani pilates salonlarının içine yavaş yavaş bu tip şeyleri, egzersiz terapilerini, diğer terapi araçlarını, ne bileyim nefes terapilerini, yoga çalışmalarını, meditasyon çalışmalarını koyabilirseniz bana göre pilates egzersiz oltasına egzersiz yapmak istemeyen yaşlı balıkları tutturmanın, yakalamanın en önemli yollarından birisi. Ben görüyorum yaşlı insanlara pilates dediğim zaman yapıyorlar. Öyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar.
Yapıyorlar mı?
Evet. Ama yaptıkları pilatesin onlara hareket olarak döndüğünü fark etmiyorlar. Oysa hareket olarak dönüyor. Yani pilatesi mix pilates haline getirirseniz, bes, yani bunu aerobik diğer egzersizlerle, yoga çalışmalarıyla, meditasyon çalışmalarıyla kombine edebilirseniz daha muazzam sonuç alırsınız.
Hmm. Tabii.
Bu çok yapacağız, sonra konuşacağız.
Evet, bunların hepsini detaylandıracağız.
İnşallah.
Peki bir de ben size şöyle e, aslında sağlık hedeflerimizi biraz konuşalım istiyorum.
Tabii ki.
iki bin yirmi dört yılındaki sağlık hedeflerimiz neler olacak? Takviyeler de çok önemli bir alan burada.
Tabii, doğru.
Ee, ihtiyacımız olan, vücudumuzun ihtiyacı olan takviyeler neler olacak diye size sormak isterim.
Doğru.
Şimdi siz bana dediniz ki nootropik takviyeler.
Evet.
Bunu konuşmamız gerekiyor.
Yeni tanışıyoruz nootropik faktörlerle.
Nedir?
Şöyle, bu yeni hayatın üstümüze binden ağırlıklarından birisi psikolojik ağırlık. Yani yeni hayat bizi daha umutsuz, daha depresif, daha unutkan, daha keyifsiz, daha huzursuz yaptı. E, ve bizim biraz daha yukarıya doğru çekilme, birinin, birinin kolumuza girip bizi yukarıya çekmesi, omuzlarımızdan tutup yukarıya çekip bir silkelemesi lazım. İşte nootropik takviyelerin yaptığı şey bu. Yani beynimize daha çok GABA, yani gamma aminobütirik asit, beynimize daha çok dopamin, daha çok serotonin, daha çok iyileştirici endorfin kazandıran takviyelerden bahsediyorum. Tabii ki burada daha önce de söyledim, egzersiz en kolayı bunların.
Tabii.
E, huzur en kolayı, uyku en kolayı ama aynı zamanda ağızdan aldığınız, bir önceki programda konuştuğumuz e, Bir takım takviyeler var. Mesela e, GABA içeren takviyeler.
Nedir, nedir bunlar hocam, GABA içeren
Beyindeki e, kimyasal GABA içeren, içeren faktör, faktörler, takviyeler içerisinde mesela beş hidroksitriptofan olabilir, gamma aminobütirik asit olabilir takviyenin kendi içerisinde.
takviyeler? Evet.
Bunlar beyninizde daha olumlu, daha enerjik, daha üretken düşünceler içinde size yaşamanıza yardımcı olabilir. E, bitkisel e, etkili olanları var bunların içerisinde, nootropiklerin içerisinde bir takım bitkisel kökenli, e, çok fazla heveslendirip anlatmak istemiyorum ama önemli olan şey şu.
Çok önemli. Hı hı.
Benim bir vitamine ihtiyacım var hocam, enerjim yok. Benim neyim eksik diyenlerin çoğunda beyin vitamini eksik.
Evet.
Yani enerji sağlayıcı beyin moleküler yapılanmaları, serotoninleri eksik, endorfinleri eksik, dopaminleri eksik.
Evet.
Yani beyinlerinde onları kendilerini iyi hissetmelerini sağlayacak olan beyindeki üretimi gereken maddeler eksik. İşte nootropik faktörler, nootropik takviyeler dediğimiz takviyeler bu yönde sizi etkileyen takviyeler. Başka bildiğimiz doğal kullandığımız takviyelerin de çoğunda nootropik etki zaten var. Mesela koenzim bir nootropiktir, B on iki bir nootropiktir, folik asit bir nootropiktir ama benim bahsettiğim nootropik faktörler çok daha farklı.
Nedir bunlar? Koenzim.
Onları bir başka konuşmada bir anlatalım, konuşalım.
Evet.
Nootropik faktörlerden nasıl faydalanabiliriz?
Evet. Bugün biz aslında biraz da ileriki dönemde işleyeceğimiz konuların başlıklarını belirliyoruz diyebiliriz.
Bak, biraz öyle. Çünkü neyse çok konuşacak olan bizim de onları insanlarla paylaşmamız lazım, izleyicilerimizle.
Tabii. Evet, bunların hepsini konuşacağız detaylı olarak.
Memnuniyetle.
Hocam bir de tek öğün beslenme, biliyorum ki siz de uyguluyorsunuz tek öğün beslenmeyi.
Haftada üç gün, hatta bazen dört gün ama genelde en az iki gün.
Öyle mi?
Evet, yani tek öğün beslenme, öncelikle iki öğünü iki sene, üç sene, dört sene, beş sene yapan insanlar için daha kolay.
Evet.
Benim yaşımda da daha kolay. Sistemik bir hastalığınız yoksa, organ yetmezliğiniz yoksa, tansiyonunuz, almanız gereken günde üç dört tane ilacınız, tansiyon için, şeker için vesaire yoksa, sağlığınızı sürdürmede elli yaştan sonra zaman zaman denenmesi gereken bir şey. Yani prensip olarak başlangıçta mesela beş iki ile iki öğüne geç, geçmek lazım elliden sonra.
Evet.
Yani beş gün üç öğün, iki gün iki öğün. Sonra bir süre sonra dört gün üç öğün, üç gün iki öğün.
Alıştıra alıştıra.
Evet. Ve sonra tersine çevirin.
Tabii.
iki gün üç öğün, beş gün tek iki, iki öğün.
Beş gün, te- hmm, iki öğün.
Ama iki öğüne geçtiniz. Ben yaklaşık dört beş yıl, beş yıl rahat olmuştur.
Ben de öyleyim neredeyse.
Hep iki öğündeyim.
Evet, iki öğündeyim.
İki öğüne şimdi tek öğün eklemeye başladım ve kendimi daha iyi hissediyorum.
Kaç gün ekliyorsunuz tek öğünü?
Ama bunu yaparken bunu tavsiye ediyor, yol gösteriyor değilim.
Hı hı.
Sağlığınız yerindeyse, bunu yapmanıza doktorunuz izin veriyorsa, ben kendime izin verebiliyorum hekim olduğum için.
Evet. Tabii ki.
Doktorunuz izin veriyorsa, kullandığınız böyle düzenli almanız gereken tansiyonunuzu, şekerinizi, fonksiyonlarınızı bozacak bir ilaç yoksa tek öğünü denemeniz mümkün.
Evet. Haftada iki gün mü yapıyorsunuz tek öğün?
Ben haftada iki gün, üç gün, yani şımarma oranıma bağlı.
Üç gün.
Ben zaman zaman e, tek düze yaşamayı sevmiyorum. Hafta sonlarında sosyalleşmeyi, insanlara karışmayı, eğlenmeyi seviyorum.
Evet.
Ama böyle zamanlarda hem kalori dengesinde aşırıya kaçtığım hem de aktivitede biraz Frene bastığım günler olabiliyor. O zaman hafta içinde hem aktiviteyi daha çok hem kaloriyi daha az alacak şekilde bir denge kurmaya çalışıyorum.
Denge kurmak gerekiyor. Çok önemli.
Borcunu ödeyeceksiniz Nefise Hanım. Hayatla olan ilişkileriniz doğru olması için tıpkı sosyal ilişkilerinizde olduğu gibi, ticari ilişkilerinizde olduğu gibi borcunuzu en kısa zamanda ödeyeceksiniz.
Çok doğru. Doğru. Prensipli.
Kime ne borcunuz varsa, hayatta ne borcunuz varsa ödeyeceksiniz efendim.
Hep karlı çıkan biz oluruz sonuçta.
Evet.
Çok doğru. Evet, şimdi takviyelerden yine konuşuyorken şelat mineral takviyeyi çok konuşacağız diyoruz iki bin yirmi dört senesinde.
Evet.
Biraz açıklamanızı rica ediyorum. Nedir bu takviye?
Memnuniyetle. Memnuniyetle. Şelat mineral takviyesinden önce, önce mineral takviyeleri çok konuşacağız. Minerallerin etkisini maalesef geç de olsa, geç da olsa öğrendik. Mesela bir magnezyum girdi hayatımıza, inanılmaz girdi. Böyle koşarak çeşitliliğe girdi.
Çeşitliliğiyle beraber.
Yani herkes sorunlarına magnezyum tuzlarının şifasıyla kendine yol arıyor. Kalsiyum kullananımız var, çinko kullananımız var, selenyum kullananımız var. Yani mineralleri kullanmayan kalmadı.
Evet.
Ama anlaşılan o ki bizim bu kullandığımız minerallerin vücuda emilebilmesi için bağırsaklardan şelatlar halinde almamız lazım.
Ne demek yani şelat?
Şelat demek şu demek, aslında biz magnezyum glisinat aldığımız zaman glisin aminoasidi ile magnezyumun şelat yapıldığını düşünüyoruz. Doğru.
Evet.
Ya da magnezyum sitrat aldığımız zaman sitrik asitle magnezyumu şelat yapıyoruz.
Doğru.
Magnezyum aspartat aldığımız zaman aspartik asitle magnezyumu şelat alıyoruz.
Evet.
Ama araştırmalar gösteriyor ki aslında bu şelat aldığımız, zannettiğimiz şelatlar şelat değil.
Değil.
Yani gerçek bir şelat olabilmesi halinde, güvenilir bir şelat olması halinde, yani o mineral, bizim yuttuğumuz mineral üzerinde şelat mineral onayı almış ise hem bağırsaktan daha kolay emiliyor hem de hücreye daha kolay giriyor.
Emilmesi tabii.
Yani hücreden daha kolay, hücre daha çok faydalanıyor. Bioavailability diyoruz buna. Bioavailability, biyolojik yararlanma oranı. Aldığınız şey ne kadar işe yarıyor meselesi.
Maksimuma çıkarabilmek.
Bravo. Yani şelat olduğu zaman doğal halinden bile çok emilebiliyor. O nedenle önümüzdeki sene bütün minerallerde bir muhtemel şelat devrimi yaşayacağız. Yani mineral alırken, eczaneye giderken bu şelat mı diye sormaya başlayacaksınız.
Şelat mı diye soracağız.
Biz de anlatacağız. Evet.
Evet, bunu da konuşacağız. Prelipozamal takviyeyi konuşacağız diyorsunuz. Nedir prelipozamal takviye?
Şimdi lipozomal takviyeler bir kere çok önemli e, Nefise Hanım.
Hı hı.
Lipozomal takviye şu anlama geliyor. Bir şeyi lipozomla kapladığınız zaman o hem mideyi rahat geçiyor, hem bağırsaklardan rahat emiliyor, hem de hücre içine kolay giriyor. Ne demek? Anlatayım bir daha.
Ne demek?
Aslında lipozomlarla hepimiz pandemiyle tanıştık. Siz de tanıştınız, ben de.
Evet, evet.
Ama farkında değilsiniz. Mesela olduğunuz m R N A aşıları var ya, lipozomal bir aşı o.
Evet.
Yani m R N A aşısı bir maddeyle kaplandı, polietilen glikolle ve onun hücrenin bağışıklık hücresine daha kolay temas etmesi ve temas ettiği zaman daha kolay içine alınıp antikor üretecek bir yabancı protein cevabı oluşturulması sağlandı. Lipozomal vitaminlerde yakın bir geçmişte bu nedenle çok konuşuldu. Yani bir C vitamini lipozomal ise daha kolay emiliyor.
Evet.
Çünkü C vitaminini siz lipozomla kapladığınız zaman bağırsaktaki enterosit dediğimiz emici hücrelerin duvarı onları daha kolay yakalıyor ve emiyor.
Evet.
Ama aynı zamanda o lipozomun dışında lipozomu kaplayan lipozomal madde hücre duvarının kendi doğal maddesi olduğu için hücre duvarına değdiği anda geldi hücremiz, bu da lipozomal C vitamini ama lipozomla kaplı değdiği anda hücre duvarı bunu kendi malzemesi olarak kullanmak üzere içine hemen anında alıyor.
Evet.
Çünkü kendi duvar malzemesi var.
Evet, bir işlemden geçmesi gerekiyor yani öyle.
Bravo, lipozomal kaplamadan geçmesi lazım.
Kaplamadan geçmesi gerekiyor.
Yalnız lipozomal kaplamada şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Çok yüksek teknoloji kullanmanıza rağmen bu lipozomlar zamanla çöküyor. Yani lipozomal yapı maalesef pıhtılaşmaya yol açıyor ve sıvı halinde lipozom alabiliyorsunuz ama o sıvılarda da pıhtılaşma oluyor.
Öyle mi?
Şimdi tablet şeklinde ağızda eriyen, ağızdan hemen emilen veya mideden hemen emilen lipozomlara çok yüksek bir teknolojiyle, bu teknolojiye prelipozomal teknoloji deniyor. Önümüzdeki dönemde bu tip vitaminlerle daha çok karşılaşacağız. Yani vitaminlerden ben yutuyorum deyip gönül oyalamak değil, ben yutuyorum ve kanımda bunun karşılığını görüyorum dedim.
Evet.
Lipozomal demir alacağız, lipozomal kalsiyum alacağız, lipozomal selenyum, çinko alacağız, lipozomal C vitamini alacağız. Dolayısıyla hem şelatlıktan hem lipozomluktan daha çok fayda kazanmış olacağız.
Ve bilinçli bir e, sağlık okur yazarı haline geleceğiz.
İnşallah.
Siz de bu konuda bize öncülük ediyorsunuz. İyi ki varsınız.
Elimden geldiği ölçüde.